Şeyi
Kıymetli dostlar, bugün güzel günlerden birini yaşamaktayım. Ee, Giresun e, Ada Hastanesi'nin e, çay ocağının yanındayım şu anda. Kıymetli Mustafa Sarı Bey ve Yalçın Komiserimle beraberim. Ee, Yalçın Komiserim üç yıldan beri bizi uzaktan takip eder. Ama bugün e, müşerref olduk.
Evet.
E, kararı bugün verdi. E, soracağım tabii. E, ne oldu, ne gitti bu zamana kadar kullandığınız e, bu ürünler size ne getirdi? Nasıl bizi buldunuz? Ondan sonra da e, yaklaşık e, bir dönem kullandınız değil mi Mustafa Bey?
Ben bu ikinci dönemim olacak.
Evet, Mustafa abiye şimdi e, tekrar merhaba diyorum. Evet Mustafa abi, sen de şimdi ikinci dönem tekrar e, müşerref olduk, beraber olduk.
Evet.
E, size bir katkımız oldu mu bu dönem?
Ya inşallah şimdi bakacağız. Daha satmadık yani. Satarken bakacağız.
Ama sen gözlemini e,
Ya gözlemim şu anda bu seneki fındık dolgun. İçi falan dolgun.
kokarca var mı? Tamam.
Kokarca şöyle bir söyleyeyim. Bahçede görmedim ama benim önümde şenlik var. Böyle bir koşmak topladım yaptım.
Ama var değil mi o popülasyon?
Var. Çıkmış demek ki var piyasada.
Ee, şeyde yok, bahçemizde yok.
Görmedim. Bahçede görmedim.
Çok güzel.
Ama evin önünde
Ama bu şöyle bir durum var Mustafa Bey. Ee, şimdi bakın burada her zaman söylüyorum, bizim e, ürünler arkadaş kokarca değil ama e, yaptığımız formülasyon e, neticesinde kokarcayı oradan kovuyor. Hatta ve hatta kovduğunu gördük.
ha.
Biz e, çok e, defa çiftçilerimizle bunu irdelemekteyiz.
Hmm.
Yine soruyorum. Kokarcanın bir etkisi oldu mu? Beyefendi hayır diyor.
Yok, ben olduğunu zannetmiyorum.
Bak, iç dolgunluğu güzel, filiz sürümleri güzel, kardeşlenme güzel.
Evet, evet,
İlk dönem olmasına rağmen.
evet, evet.
Daha ne olsun? Evet Yalçın Hocam.
Ben şimdi Adem Bey, öncelikle hoş geldiniz şeyimize. Şöyle bir şey var. üç yıldır sizi takip ediyoruz.
Az ses verirse e, gürültü.
üç yıldır üç yıldır sizi takip ediyorum. üç yıldır da gayet olumlu izlenimler aldım. Nihayetinde geçen sene bunu geçecektim ama olmadı. Nasip olmadı. Bu sene kısmet olduysa bu sene inşallah ürününüzü kullanacağım.
Mehmet Yıldız var Tirebolu'da öğretmen. Ona da veriyor musunuz gübre?
Yani buradaki e, benim temel e, hedefim, yani daha doğrusu sizin bana e, ürün yani tercih etmenizin sebebi organik.
Hı. O da kullanıyor aynı gübreyi de.
Dünyada artık organiğe geçildi. Siz bunu yıllarca belki bununla ilgili çalışma yapıyoruz. Ar-Ge sahadasınız. Sürekli bahçe bahçe dolaşıyoruz. Ürününüzü verdiğiniz zaman ürününüzü takip ediyorsunuz. Ben o kadar kimyasal kullandık ki toprağın yapısını bozduk. Biz artık e, yani bu zaten kimyasallar Avrupa'da yasaklandı. Sadece bizim gibi ülkelerde var kimyasallar. E, bununla ilgili Ben size öncelikle teşekkür ediyorum. Sizin gibi sürekli böyle sahada, arazide olup da bahçeleri gezip çiftçilerle birebir diyalog kurup aynı zamanda çiftçileri birleştirmeniz için, yani birleştirdiğiniz, bilinçlendirme yaptığınız için teşekkür ediyorum. Bir çiftçi olarak. Bundan dolayı tekrar hoş geldiniz. Yani, e, zaten e, videolarınızda var. E, çiftçilere her türlü ne yapacaksınız, ne edeceksiniz, ürünle ilgili nasıl bir çalışma yapacaksınız diye. Ayrıca e, sahada söylüyorsunuz, sağ olun, var olun.
Size sağ olun Yalçın Bey. Ee, arkadaşlar e, Yalçın Bey ile biz e, daha yeni bugün merhaba dedik.
Evet, evet,
E, dört dönüm, beş dönüm gibi küçük bir butik bir arazisi var.
evet,
E, ama Yalçın Bey e, buraya geldiğinde e, şunu dedi. Ben e, son dört yıldan beri her türlü kimyasalı kullandım ve verimim hep geri gitti diyor. İşte sayın abim ilk yıl güzel diyor, fındığım gayet iri, tok oldu diyor. Bu bizleri son derece mutlu etmekte. Aynı zamanda Yalçın komiserimin bir özelliği daha var. Diyor ki sizi diyor takip ederek diyor ben e, organik e, kompost yapmaya başladım diyor. O beni her şeyde bitirdi. Yani bizim videolarda ticareti yok bu işin. Kendi evinizin bahçesini, bahçesinde kendi fındığınızın e, içinden çıkanı değerlendirin, bitkiye sunun diyorum. Bundan güzel bir şey var mı? Beni o daha mutlu ediyor. Buradan bir ürün vermek değil. Orada yaptığı çalışmalar beni daha fazla mutlu ediyor.
Tabii netice alması önemli olan işte.
Bir de şu var e, Mustafa Bey. Bunu yaparken toprağın organik ve bakteriyel yapısını biz e, bitkinin güçlendiriyoruz. Toprağın güçlendiriyoruz. Yani zaten bunu güçlendirdiğimiz takdirde vatandaş beni fazla aramayacak. Kendi kendine çözümü bulmuş olacak. Bizim de ufak bir e, tıklama yapacağız biz. Başka bir şey değil. Ama bugün ne diyorum? Kendisi burada e, komiserim dedim. E, şey programa geçmeden önce bu besleme çok önemli dedim. Doğru mu? Bugün e, hicri takvim ikisi arkadaşlar. İkisi değil mi bugün?
evet.
İkisi e, ayın e, hicri takvimin on yedisinden sonra beslemeyi yaparsanız güz beslemesi için çok muteber olur. Ha bugünlerde de yapın. Ha burada bir, iki, üçü geçtikten sonra da yapın. Çünkü e, eski ve yeni ay dönemini geçirmişiz e, şu anda. iki üç gün sonra yapraktan, kökten güzelce besleme yapın. Mutlaka ve mutlaka benim programım dahilinde sizlere önerdiğim ölçülerde kullanın. Çünkü vatandaşın elli dönüm yeri var. Adam kullanmış otuz litrelik bir takım.
Yani ne faydası olur?
Yani yeter mi hocam? Literatür buna şunu diyor. yirmi beş gün aralıklarla dönümüne iki buçuk litre, iki litre, üç litre. Literatürün dedi. Ya literatürü bari uyun ya. Adam kafasına göre. Bir de benim verdiğim ürünü e, koklatarak gidiyor.
Aynen.
Ondan sonra ya Adem doğdu, güzel oldu ama bezik kaldı. İçini doyuracaksın. Biz şimdi buraya oturduk, değil mi?
Tabii tabii. Yani.
Burada birer porsiyon, birer tabak yemeğimiz var. Bize yetiyor. Bana yeter. Ama sana belki yetmeyebilir.
Yani.
Ama peşinden bir dört beş kişi daha geldi.
Tabii canım.
Yeter mi o yemek? Yetmez. Değil mi komiserim?
Evet, evet.
Biraz empati yapıyoruz ama şimdi e, arkadaşlar bu güzel e, söyleşiden sonra e, bu sonbahar uygulama bir, hasat sonrası teşekkür beslemesi, iki, e, tozlanma olmadan önce çiçek e, karanfil çiçek açmadan önce on birinci ayın sonu on ikinci ayın başları gibi bir e, döl bağlama beslemesi sunuyorum.
Tabii.
Bu yıl bu iş bitiyor. Ondan sonra dördüncü, beşinci, altıncı ay gibi devam edecek. Yine tekrarlamış olayım. Bazı çiftçi arkadaşlar bizi e, yeni öğreniyor. Yeni şey, geçmişten e, öğrenmediği için ya abi ne zaman kullanacağız? Ben şu anda size bu iki beslemeyi sunuyorum. Tarihlerini de veriyorum. Bu tescillenmiştir. E, bitkiyi verime yatırmak için çok önemli. Ama ve ama lakin ocaklarımızın hem dibine bir iki litre gelecek şekilde çözelti hem de dalına vermenizde çok önem arz ediyor. Hem bu kış gübresi yerine geçiyor, beslemesi yerine geçiyor. Hem de bitkinin doğurganlığını, bu yılki yeni filizlerin meyveye yatmasını sağlıyoruz. Neresinden düşünürsek düşünelim biz bu doğru yolu bulmuşuz.
Yani.
Hepimize hayırlı olsun.
Amin.
Az önce e, Sayın Komiserim bir şey dedi. Ben dedi Alman gübreleri kullandım, şunları kullandım, bunları kullandım. Yani gerçekten Avrupa ülkeleri e, kendi ülkelerinde kullanmıyor ama ne yazık ki bizim gibi üçüncü dünya ülkelerine, hatta onu da yapan herhalde bizim kendi insanlarımız olması gerekiyor.
Veriyorum. Aynen doğru. Doğru.
E, yazık günah yani. E, toprağın bakteriyel gücünü, organik yapısını artırmadıktan sonra attığımız her kimyasal ürün e, büyük bir e, toprağımıza geri gidiş yumruğudur, onu söyleyeyim. Ben kıymetli komiserime çok teşekkür ediyorum. E, Sayın Mustafa abime de çok teşekkür ediyorum.
Ben de
Antalyalı hemşerim, sana da teşekkür ederim. Aramıza katıldım bugün. Beyefendi de Antalya'dan geldi arkadaşlar. Misafirimiz. Antalya'da da çalışma yapacağız. Güzel böyle turuncu renkli tişörtlü kardeşimiz de
Antalya'nın içinden mi? Kaş Kaş. Ha, Kaş.
Kaş ilçesinden geldi.
Benim birader de Gazipaşa'da. Orada.